Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte kuru domates salatası yapalım istiyorum. Biz bu şekilde yazın domatesleri kurutuyoruz. Ortadan ikiye kesip güneşte kurutuyoruz. Şimdi bunların, e, bunları ben sıcak suda, bu sert olduğu için sıcak suda biraz ıslattım yumuşayana kadar süzdürdüm. Şimdi salatamızın yeşilliklerini doğrayalım isterseniz birlikte. Şimdi ben salatamız için yeşil soğan kullanıyorum. on tane kadar. Bunları küçük küçük doğrayacağız. Arkadaşlar yarım demet de maydanoz doğrayacağız. dört beş tane de marul doğrayacağız arkadaşlar. Şimdi domateslerimizi doğrayacağız. Küp küp doğrayacağız arkadaşlar. Çok büyük de olmasın, çok küçük de olmasın. Kuru domatesle çok güzel kahvaltılık da oluyor arkadaşlar. Zeytinyağı ve sarımsakla. Güneydoğu'da bunun kuru domatesin sosun, e, tozunu yapıyorlar. Onu köftelerde kullanıyorlar. O da çok güzel olduğunu söylüyorlar. Ben hiç denemedim ama denemeye değer. Arkadaşlar kuru domates salatamızı şimdi sosunu karıştıracağız. Kekik, ben bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber, bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. Kekik çok yakışıyor. Ben birazcık acılı yapacağım. Acı biber koyuyorum. Ama az bir şey. Çünkü çok acı. Bir su bardağı zeytinyağı koyuyorum.
Biraz da nar ekşisi dökeceğim. Hatay'a ait nar ekşisi. Şimdi bunları karıştıracağız. Arkadaşlar, kuru domates salatamız bu şekilde. Denemenizi tavsiye ederim. Gün masaları için alternatif bir salata olur. Ee, beni izlediğiniz için şimdiden teşekkürler. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Herkese iyi günler. Afiyet olsun.